Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir sezona bakacağız. 13. sezon geldi. Yani gelecek biliyorsunuz. 4 Temmuz'da 4 Temmuz Pazartesi günü yeni sezon geliyor Brawl Stars'a. 13. sezonumuz geliyor. İsmi Derin Deniz Savaşı. Brawl Pass'in ilk kademesinde köpek balığı Colt, 30. kademesinde Otis karakterimiz ve 70. kademesinde Otis karakterimizin Firavun Otis kostümü. Şimdi hemen kostümlere bakacağız, yeniliklere bakacağız, sprey ve rozetlere bakacağız. Şimdi hepsine bakacağız. <laughs> Bakacağız çok olan. Neyse. İlk kostümümüzle başlayalım. Dediğim gibi ilk kostümümüz köpek balığı Colt. Para karşılığında alınmıyor. Brawl Pass'i alınca direkt zaten geliyor size, biliyorsunuz. Şimdi deneyelim. Atışlarına ve ultilerine bakacağız. İlk atışlarını deneyelim. Şöyle mavi bir şey atıyor. Ben ya bunun atışlarını şahsen, yani siz de benzetmiş olabilirsiniz. Eve'in yavrularına benzettim biraz ama saçma olabilir belki ama Eve'in yavrularına birazcık benziyor gibi. Sanki bakın şöyle. Yani küçük Eve'in yavruları. Şimdi ultisine bakalım. Şöyle yeşil bir şey atıyor. Ultisi güzel aslında. Böyle su yeşiliyle karışık bir mavili yeşil bir şey var. Ben şu an üzerinde bu para maliyeti karşılığında alınmıyor arkadaşlar. Normal Brawl Pass alınca zaten direkt ücretsiz geliyor size. Yani Brawl Pass alacak arkadaşlarımız alabilirler. Yani alabilirler değil de Brawl Pass alacak arkadaşlarımız için yani herkes merak ediyor. Belki biliyorsunuzdur ama 90 elmas veriyor bu yolda. Yani iki sezon biriktirirseniz taşlarınızı mutlaka alabilirsiniz. Şimdi ikinci kostümümüze geçiyoruz. İkinci kostümümüz Ahtapot Fang kostümü. Hemen deneyelim. Deneme varsa girdim. Aa, bu arada şeyi unuttum. Colt'un rozetini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar deniyorum. Atışlarını deneyeceğim. <laughs> Şu şekilde yeşil bir atış yapıyor. Ahtapot atıyor zaten. Yeşil bir ahtapot. Şöyle bir aksesuar deneyelim. Aksesuarda yenilik yok. Ay, ultisini denedim ben ama. Neyse, ultisini yeniden deneyelim de. Sizin gözünüzün önünde deneyeceğim şimdi. Bu şekilde atıyorum. Önünde mavi bir kalkan bırakıp arkasında yeşil izler bırakıyor.
Bakın şöyle yeşil bir iz bırakıyor arkasında. Burada çok gözükmüyor ama şimdi göstereceğim. Şu arkasında yeşil izler bırakıp önünde mavi izler bırakıyor. Bu şekilde 79 elmas dediğim gibi istediğiniz, yani isterseniz alabilirsiniz. Ben almayı planlıyor muyum? Belki alabilirim. Hani taşım yeter mi bilmiyorum. Elmasım yeterse alacağım ama sizin fenginiz varsa ve de 79 elmasınız varsa mutlaka alınması gereken bir kostüm diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 3. kostümümüze geçiyorum. 3. kostümümüz Mercan Belle kostümü. Hemen giriyorum Belle'e. Şu şekilde Belle. Gördüğünüz gibi Mercan Belle. Bu kostümün bir dakika bu arada fiyatını söyleyecektim ama Colt'un rozetini gösteriyorum. Bu şekilde köpek balığı Colt rozeti. Aldığınızda direkt geliyor zaten rozet kendisi. Ahtapot Fang'ini de gösterelim rozetini. Onun rozeti bu şekilde. Zaten bu kostümü alınca direkt geliyor size. Bütün kostümlerde oluyor bu. Şimdi Mercan Belle'i deneyebiliriz. Bu birazcık maliyetli bir kostüm. Fiyatı 149 elmas. Ben alamayacağım. Yani 149 elmas. Benim şu an 48 elmas var hesabımda. Bu kostümün fiyatı 49 elmas. Ya 49 artı. Bilmiyorum, alamıyorum galiba. Evet, alamıyorum ben. Ama yani almak isteyen arkadaşlarımız olursa alabilirsiniz. Bu arada ultisini de denedim. Hemen ultisini bir daha deneyelim sizin gözünüzde. Bu şekilde atışları yeşil bir şey. Yani Fang'in atışlarına benziyor biraz yeşil şekilde. Ultisini atalım hemen. Şöyle hareket eden ahtapot gibi bir şey atıyor bir de ya. Çok değişik bir şey. Fang ile Belle kostümleri birbirine çok benziyor. Yani bu kostümler. Atışları yine yeşil. Son kez ultisini atalım ve bu şekilde. Çıkış yapıyoruz ve diğer bir kostümümüze geçiyoruz. Bu da son kostümümüz değil aslında, yani anlayacaksınız şimdi. Bu kostümümüz Postal Brock kostümü. Hemen bakalım. Bu kostüm Güç Ligi kostümü. Nasıl alınıyor derseniz. Güç Ligi'nde bir maç kazanıyorsunuz. 30 maç veya 60 maç. Yani şu ana kadar gelen bütün kostümler bu şekilde oldu. Ya 30 maç ya da 60 maç kazanıp bu kostümü alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bir dakika hemen geleceğim. Bir sorun oluştu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu kostümümüz Postal Brock. Güç Ligi'nden 60 veya 30 maç kazanarak alınıyor. Bu dükkanıza geliyor ve 25.000 yıldız puanı. Evet. 25.000 yıldız puanı karşılığında alabiliyorsunuz. Hemen deneyelim kostümümüzü. Atışlarına ultisine bakacağım.
Atışları şöyle bir tane kutu gibi bir şey atıyor. Aksesuar falan değiştiriyor. Hemen bir ultisine bakalım. Ultisi şu şekilde yine atışının aynısı ama ses çıkarmıyor. Yani benim yıldız gücümden dolayı da. Atışları yine aynısı zaten. Atışı yine aynı yani ultisi. Bakın ulti ile atışı aynı. Bu şekilde ultisi aynı zaten. Evet arkadaşlar, son kez ultisine bakalım. Evet, bu şekilde bir kostümümüzü alan arkadaşlarımız için iyi bir kostüm yani alabilirsiniz. Şimdi çıkış yapıp diğer kostümümüze geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu saatten sonrakiler değil mi? Bu videonun bu dakikasından sonraki kostümlerin hepsi 149 elmas. Bence anlamışsınızdır ama ben yine de. Şimdi Brawl Stars BT21 ile bir anlaşma yapmış ve böyle bir kostüm çıkarmışlar Brawl Stars'a. Şimdi bunu deneyeceğim. İlk kostümümüzün ismi BT21 kostümlerimizden Tata Edgar kostümü. Ben bunu deneyelim. Şu şekilde kalp şeklinde. Bunun şeyine bakalım. Bu şekilde bir rozeti de var. Hemen deneme varsa deniyoruz. Tam 7 tane BT21 kostüm var. Hepsini deneyeceğiz. Atışları aslında ben çok anlam veremiyorum. Böyle mavi bir şey atıyor ama tam gözükmüyor. Arkadaşlar arada bir sıkıntı oluyor çünkü gidiyorum videodan. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse, atışları şu şekilde. Ben sevdim bence atışlarını. Almak isteyen arkadaşlarımız alabilir. 149 elmas dediğim gibi hepsi. Ultisini kullanınca bu arada şey oluyor. Şöyle bir kalp çıkıyor arkasında. Bakın. Atlıyor tam. Atlamadan yani tam atlarken arkasına bıraktığı iz yani şu şekilde bakın. Mavi bir tane kalp gibi bir şey. Evet arkadaşlar, bu şekilde kostümümüz 149 elmas alan arkadaşlarımız için oynayabilirler. Yani bence güzel bir kostüm. Şimdi diğer kostümümüze geçiyoruz. Diğer kostümümüz Kimi Ralph kostümü. Hemen bakıyorum. Bu şekilde burada bekliyor bizi. <laughs> Hemen oynuyorum. Raf, yani normal Colonel Ruffs'a göre biraz daha tatlı bir kostüm. Yani sinirli bir albay gitmiş de normal bir albay gelmiş. Neyse, atışlarına bakalım. Şöyle boşlukta bakacağım. Mavi bir tane yıldız atıyor yine. Mavi yıldız. Kemik şeklinde mavi yıldız atıyor sanki. Bir dakika, ulti atacağım ama bir kere daha bakalım. Kemik şeklinde mavi bir yıldız atıyor, evet. Yani şöyle değişik bir şeydi.
Ultisine bakıyorum. Bu şekilde ultisi mor sanki biraz. Mora yakın bir tonda bir renk. Bu şekilde son kez bir ultisini de kullanalım. Aksesuar değişmiyor zaten. Bu şekilde 2 lira 149 elmas alabilen, yani alan arkadaşlarımız oynuyorsun. Diğer bir kostümüze geçiyoruz. BT'nin kostümü. Ne oluyor ya bu? Şimdi diğer kostümümüzün ismi Riyaj Bibi kostümü. RJ Bibi, yani nasıl okunuyor bilmiyorum. Hemen bakıyoruz. Ben taşım yeterse ya bu kostümü alacağım ya da başka bir kostüm. Şimdi birazdan göstereceğim bakın. Şu şekilde bence güzel bir kostüm. Atışlarına bakalım. Şöyle mor bandaj atıyor. Ve atarken fark etseniz simli, bakın simli mor bir şey atıyor. Şöyle 3 tane yara bandı bırakıyor attığı yerde. Bence tatlı bir kostüm. Hani Bibi'ye göre bence tatlı bir kostüm. İyi olmuş. Ultisini bir deneyelim. Ultisi bu şekilde. Yine BT21 kostümü gibi bir şey yani. Ya kostüm değil de anlayan anlamıştır umarım. Yani atışları bu şekilde mor. Ben ultisini de sevdim. Yani alabilme şansım olursa bunu mutlaka alacağım. Yani taşım yeterse falan. Bir de aksesuarını deneyelim şöyle. Aksesuar da bu böyle. Ben sevdim. Yani şansınız varsa 149 elmasınız ve bibiniz mutlaka alabilirsiniz. Çünkü ben sevdim yani. Aranızda mutlaka sevenler olmuştur ama ben çok sevdim yani bu kostümü. Öyle böyle değil. Evlatlık edineceğim az kalsın. <laughs> Neyse diğer bir kostümümüze geçelim. Diğer bir kostümümüze geçeceğiz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Diğer bir kostümümüzün ismi de Koya Sandy kostümü. Burada. Benim alabilme şansım olsa ya Riyaj Bibi ya da Koya Sandy alacağım bunu. Şimdi hemen bu kostümümüzü de deneyelim arkadaşlar. Yani bu kostüm çok güzel bir kostüm. Neden güzel dediğimi anlayacaksınız yani. Aa bir dakika, ben maça girmişim yanlışlıkla. Neyse maçta oynayalım o zaman. Şöyle atışları bu şekilde.
Son anda öldürdüm Buzz'ı. Atışlarım böyle uykucu Sandy'ye falan benziyor. Bir şey. Burada bir tane çatışma oluyor. Hayır, oyun dondu. Allah'ım ya. Tam çatışma içerisinde oyun dondu. Neyse bağlansın, hemen oynayalım. Ölmüşüzdür belki de. Daha ultisini falan denemedik. Arkadaşlar Allah. Heh, bağlanıyor. Ölmüşüz bile. Arkadaşlar ben bunu şeyde deneyeyim en iyisi. Deneme varsa. Çünkü ben yanlışlıkla bunu seçtim. Dene dedim yani. Deneyelim hemen. Atışlarını zaten görmüşsünüz. Hemen bir bakalım. İnternet neden sorun olsun? Şimdi neden güzel dediğimi anlıyorsunuz. Çünkü ultisine bakıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Mickey, yani Minnie Mouse gibi. Şunu görüyor musunuz? Gezegenler falan çıkıyor etrafında. Şöyle takım yıldızları çıkıyor. Çünkü çok güzel bir kostüm. Yani ultisi için bile alırım bu kostümü ben. Çok güzel çünkü şu şekilde görüyorsunuz ki böyle takım yıldızları çıkıyor veya gezegenler. Çok güzel, ben sevdim. Alma ihtimaliniz varsa mutlaka alın. Ben sevdim kostüm açıkçası ve ultisini son kez atıyorum. Minnie Mouse yani. Neyse şimdi çıkalım, yeni bir kostümümüzü deneyelim. Son 3 tane kostüm kaldı. Diğer bir kostümümüz Cookie Jackie kostümü. Aslında ismini de uyumlu. Cookie Jackie, Cookie Jackie. Deneyelim hemen. Bu arada bunları Nulls Brawl'dan deniyorum. Nereden deniyorsun diye onu anlarsın Nulls Brawl'dan. Çünkü normalde bunlar şu an oyunda değil. Güncelleme geldikten sonra oyuna gelecek. Tarihlerini tam olarak bilmiyorum. Dediğim gibi bu kostümlerin hepsi 149 elmas arkadaşlar. Alma ihtimaliniz varsa mutlaka alın. Bu şekilde zıplıyor bakın yürürken. Bakın şöyle bıraktım ben atış şeyini. Bakın zıplıyor. Yani normal şekilde zıplıyor mu? Atışlarına boşluk atacağım. Şöyle bir tane çiçek etrafında kalpler oluşuyor ve çiçek deseni alıyor galiba. Kalpli çiçek deseni gibi değişik bir şey. Evet, şimdi hemen bir şunları toplayalım. Şöyle hemen gidelim. Atışları bu şekilde. Bence güzel bir atışı var. Jack'in en çok yapmayı sevdiğim şey bu.
Şimdi buradan bir ulti dolduralım, yeniden çekeceğim. Atışlarını ben sevdim aslında yani. Bu kostümü genellikle sevdim. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Yani şansınız varsa alabilirsiniz bunu da. Bir kez daha çekiyorum ve 3480. Ultisi de bu şekilde son olarak. Şimdi çıkıyorum ve son iki kostümümüzü hemen oynayalım. Altıncı kostümümüz Meng Bull kostümü. Aslında ben bunu birazcık saçma buldum. Çünkü Bull normalde boğa, yani nasıl anlatayım, hayvan olarak boğa bir karakter. Ama burada at yapmışlar. Bakın normalde boğaya benziyor. Ama burada at olarak, yani Bull burada at bildiğiniz, yani görüyorsunuz ki buna at demeyen de ne bileyim. Şimdi deneme varsa bir deneyelim. Ya ben ata benzettim bunu. Bull'u. Kostümünü şimdi atacağım. Hemen deniyorum. Şu şekilde bir yıldız atıyor yani. Evet, ben yıldız atıyor değil mi? Yıldız şeklinde atıyor atışlarını. Ve de bu kostüm şeye gitmiyor. Ultisinde bakın 4 nala gidiyor. Böyle bir tane arkadaşlar ezan okunuyor. Biz bir videoyu durduralım, sonra geleceğiz. Evet arkadaşlar, ezan bitti, şu an devam ediyoruz. Atışları yıldız şeklinde gördüğünüz gibi. Hemen bir ultisini deneyelim. Ultisi şu şekilde 4 nala gidiyor ve kalp şeklinde, önünde kalp var sanki şu şekilde bakın. Kalp gibi bir şey gidiyor. Diğer kostümümüze geçeceğiz şimdi. Hemen son kostümlerine bakalım. Dediğim gibi 149 elmas isteyen alabilir. Son kostümümüzü deneyelim şimdi. Son kostümümüz Shuki Tiki kostümü. Ay, Shuki Tik kostümü. Nerede? Bak. Hemen deneyelim, <laughs> söyleyemedim bir anda. Shuki Tik. Allah'ım ne oluyor? Shuki Tik. Cookie aslında bu. Cookie de. Yani değişik bir şekilde Shuki olarak yazılmış. Hemen deneme mağarasında deneyelim. Bu da son kostümümüz değilmiş. Son kostüm değil arkadaşlar. Daha Otis'i denemek var. Allah'ım video çok uzun sürdü. Evet, şu şekilde havada tam atarken kurabiye şeklinde atıyor. Yere düşünce mavi mavi bir şey oluyor. Yani mavi bir şey oluyor. Şu şekilde mavi bir şey, mayın gibi bir şey patlatıyor. Yani mavi mayın patlatıyor da. Şu şekilde altılı atış yapalım bir şuraya. Ultisi bu şekilde kafa atıyor zaten.
Evet, çıkış yapıyoruz ve hemen diğer bir kostümümüzü deniyoruz. Diğer bir kostümümüz bu BT21 kostümleri artık bitti. Diğer kostümümüz Supercell Make kostümü. Yeni çıkan Supercell Make kostümü. Tasarlayanı Boincy Duck. Değişik bir ismi var. Ama bu kostümü görünce şaşıracaksınız. Abi neden deneyelim. Çünkü atışları ve ya ultisi değişik değil de atışları çok değişik. Neden böyle dediğimi anlayacaksınız şimdi. Bakın normalde Emz nasıl atıyor biliyorsunuz ama burada çok değişik bir şekilde atıyor. Bakın görüyorsunuz. Sanki böyle bir gaz bulutu değil de kıvılcım gibi bir şey atıyor gibi. Şimdi ultisini deneyeyim ben şu şekilde. Ultisi değişik mi? Ama bir dakika, ultisinde hata var sanırım. Çünkü ben izlediğim diğer YouTuber'ların videosunda ultisi böyle değildi. Böyle DJ bir şekildeydi ama yani Emz'in neden şu an böyle anlamadım. Herhalde sonradan düzelir. Çünkü atışları biliyorum böyle olduğunu ama ultisi bu şekilde değil. Ses, müzik dalgaları falan atıyordu. Evet arkadaşlar, yani ultisinde bir hata var sanırım. Ama düzelir inşallah sonradan. Şimdi diğer bir kostümümüze geçelim. Kostüm değil ama hayır, kostüm değil artık. Diğer bir karakterimize geçelim. Yeni sezonumuzun kostümü Otis karakteri. Şu şekilde hemen deneyelim. Otis deniz altında yaşayan bir karakter. Atışlarında 4 tane şey atıyor şu şekilde. İnternet neden sorunlu bilmiyorum. O düzelir şimdi. 4 tane mi atıyor, 3 tane mi? İnternet dursa göreceğiz de 3 tane galiba. 3 tane şey atıyor. Yıldız bu aksesuarını hiçbir şekilde anlamadım. Bakmadan atıyor. Ultisini deneyelim şimdi. Ben aksesuarını asla anlamadım. Neden bitmiyor aksesuarı bile? Yıldız gücü ay <laughs> ultisi şu şekilde hasar vermiyor ama karakteri bütün özelliklerini elinden alıyor neredeyse. Yani şöyle karakter ulti atamıyor, aksesuar atamıyor, atış da atamıyor. Sadece yürüyebiliyor yerinde.
Süperini atamıyor, atışını yapamıyor, aksesuar atamıyor. Yıldız gücü zaten çalışıyor. Yani yıldız gücü çalışıyor mu bilmiyorum. Yani genellikle bütün özelliklerini elinden alıyor karakterin. İnternet çok sorunlu. Şimdi bunun bir tane Firavun Otis kostümü var. Onu deneyelim. Ama internet gelmiyor. Ben interneti düzeltip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Firavun Otis kostümünü deneyeceğiz. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Çünkü ev hali yani herkesten gelebilir. Şimdi Firavun Otis kostümünü deniyoruz. Bunun atışları koyu mor veya lacivert. Yani lacivert denemez buna da. Koyu mor gibi bir şey atıyor. Ultisini deneyelim. Ultisi bu sefer arı gibi bir şey atıyor. Yani çok değişik bir şeyler oluyor. Hiç anlamıyorum. Şu şekilde atışları bence ben sevdim. Gördüğünüz gibi mor bir şey atıyor. Ama iyi atışları, ben sevdim. Ben şunun aksesuarına bakacağım yani şimdi. Firavun Otis kostümünü de bu şekilde denedik. Firavun Otis kostümüne bakalım. Bir sonraki deniz yıldızı düşmanı ispat etmezse yerde kalır bir rakip. Evet arkadaşlar, ben bunun aksesuarını anladım. Basıyoruz ve atıyoruz. O orada kalıyor şu an. Yanına bir düşman gittiğinde o zaman etkin oluyor yani. Şu an bekliyor orada. İstediği kadar bekleyebilir. Yerde kalıyor yani. Gitmiyor aksesuar. Ultisi boşa gitmiyor. Yani bence iyi bir özellik. Çünkü yanına birisi gittiğinde direkt öldürüyor. İnternet yine sıkıntılı. Neyse, bitirelim zaten. Başka bir şey kalmadı yenilik. Aslında var yenilik. Rozetler ve spreyler var arkadaşlar. Bu bir bölüme sığmadı. Çünkü zaten 23 dakika oldu video. 30 dakika olacak neredeyse. Bu video burada bitsin artık. Bunun part 2'si gelecek mutlaka. Part 2'sinin gelmesini istiyorsanız kanalıma, sizden tek istediğim bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.